Kırkısrak T V'ye çok teşekkür ederim sesimize ses kattığınız için. Bu güzel günümüzde bir gün röportaj yaptığınız için. İsmim Ergin Erbil, Enfield'ın belediye lideriyim. Belediye başkanı gibi bir görevdeyim.
Alevilikte aşure ve matem ayı olduğundan dolayı düşüncelerinizi ve duygularınızı alabilir miyiz?
Londra ve İngiltere Alevi Kültür Merkezi'ne çok teşekkür edi- ediyorum bugünü organize ettikleri için. Ben de yıllarca kendim bizzat e, görev aldım cemevimizde gönüllü olarak gençlik kollarında. Ve bugünkü arkadaşların emeklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Yüreklerine sağlık. Hak katında kabul olsun. E, Alevilikte biliyorsunuz bizim e, matem, Muharrem ayımız bizim için çok önemli. Masumluk haklarımız için, kadınlarımızın hakları için, mazlumu desteklemek için, mazlumları desteklemek için. E, biz e, bu mat- matem Muharrem ayında yas tutarız ve e, oruç tutarız. Bugün aşure günü, aşure günümüzde bütün güzel özelliklerimizi, değerlerimizi bir arada tutmak ve biliyorsunuz aşurenin değerini farklı farklı şeyler koyarsınız ama çok güzel bir şey çıkar içinden. yetmiş iki millet tek nazar prensibi gibi. Bu anlamda size de yine teşekkür ederim bugün bu güzel şenli, bu aşure günümüzü e, röportaj ettiğiniz için.
Ee, Biz de sizin çalışmanızı kutluyor ve takip ediyoruz yakından. Ee, buraya gelmişken bunları da sormak isterim. Enfield'le alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz? Çalışmanız nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim yine e, bu konularda duyarlı olduğunuz için. Biz özellikle Enfield'le ilgili yine bir röportaj yaparız. Ben sizinle görüşmek istiyorum ve sizin çalışmalarınızı yakından takip ediyorum. Enfield çok e, güzel bir bölge. Londra'nın dokuzuncu en büyük e, ilçesi. üç yüz elli bin nüfusumuz var. Maalesef on dört yıl kesinti yapıldı ilçemize. Bir önceki hükümetlerden tarafı, bir önceki muhafazakar hükümetlerden tarafı. Yeni gelen İşçi Parti hükümeti bizim kaynaklarımızı güçlendirdi, bize bütçe sağladı. Şimdi ev yapma konusunda bayağı bir belediye evi inşa ediyoruz. Eğitim sistemini daha çok güçlendiriyoruz, yatırım yapıyoruz. Sağlık sistemine çok yatırım yapıyoruz. Mesela North Mid Hastanesi'ni Royal Free ele aldı. Royal Free North Mid'i biraz daha güzelleştirecek diye düşünüyoruz. Daha temiz, daha güvenli sokaklar için çalışıyoruz. Ee, daha fazla çöp elemanı işe aldık. Ee, daha fazla sendikalarla sürekli görüşüyoruz ki elemanlarımızı daha güçlü bir şekilde yere getirelim. Ee, güvenlik konusunda Edmonton bölgesinde son bir yılda bütçemiz güçlendiği için yedi yüzden fazla insanı tutukladık. Bunlar organize işler, esrar, eroin işleri yapan insanları tutukladık Edmonton bölgesinde. Edmonton'a ciddi bir yatırım yapıyoruz. Tam tamına on iki milyon sterlin yatırım yapıyoruz Edmonton'a. Orayı daha güvenli, daha temiz bir mahalle yapmak için. Ben de Edmonton'da ikamet ediyorum. Benim için Edmonton çok önemli. Enfield'ın geneli tabii ki çok önemli.
Ee, çok teşekkürler. Yüreğinize sağlık. Ee, yolunuz açık olsun.
Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? İşte gençlikle alakalı düşünceleriniz var mı? İşte biliyorum yakından takip ediyoruz. Birçok çalışmanız var. İş bulma konusunda da yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Ee, buradan Türk toplumundaki gençlere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bizim kendi e, Türkçe konuşan Türkiye'li gençlerimize şunu söylemek istiyorum. Lütfen iş arama konusunda bizimle bağlantı kurun. Çünkü biz yılda belediye olarak dört defa kariyer fuarı organize ediyoruz. İnşaat, spor, finans, herhangi bir sektörle ilgili her zaman e, yardımcı olabiliriz. Ve gelip benim ofisimde de work experience yapmak istiyorlarsa ben onu da sağlayabilirim kendileri için. Ee, sürekli iş, e, binlerce insana iş buluyoruz her yıl belediye olarak. Çünkü insanlara iş bulabilirsek, güzel bir ev bulabilirsek, insanlara daha iyi imkanlar, daha iyi sokaklar, mahalleler yaratabilirsek toplumumuzu, mahallemizi, ilçemizi çok güçlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Ee, çok teşekkürler. Yüreğinize sağlık. Yolunuz açık olsun.
Sizin de çok teşekkür ederim Kırkısrak T V. Sağ olun.